Kanalımızdan ve mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle pastane usulü kurabiye yapacağız. Bildiğiniz gibi bu pastanelerin hepsinin içi dolgulu kurabiyeleri meşhurdur. Bu meşhur kurabiyelerinden biz de yapacağız artık. Çünkü tadları çok güzel oluyor. Pastanedekilerle inanın biri bir oluyor. Ve hemen tarifine geçiyorum. Çok uzatmak istemiyorum, sizleri sıkmak istemiyorum. yüz yirmi beş gram tereyağını bir kaba alalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bir adet yumurta ekleyelim. Sarısını beyazını ayırmıyoruz. Direkt ekliyoruz. Ve bir spatula ile yardımıyla veya elinizle de karıştırabilirsiniz. İyice eziyoruz. Ve şöyle pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra bir su bardağı nişasta ekliyoruz. Ve bir su bardağı da pudra şekeri ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Birbirine yediriyoruz. Dediğim gibi pastanelerin böyle kurabiyeleri çok meşhur. Herkes bu kurabiyeyi seviyor. Ben de karantina günündeyken hiç kimse böyle pastaneden bir şeyler almayı kesmişken ben de yapayım, herkes evinde mutlu mutlu yesin istedim. Ve azar azar un ekliyoruz. Daha sonra da bir paket vanilya ekliyoruz. Kabartma tozu eklemiyoruz çünkü böyle çatlaması gereken bir kurabiye değil. Un kurabiyesi değil. Onun için sadece vanilya ekliyoruz. Ve unu ekleyip iyice karıştırıyoruz. Şu an elimi bulaştırmak istemedim çünkü gördüğünüz gibi hala hamur cıvık. Onun için hafif spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra ele geçeceğim tabii. Yaklaşık üç buçuk dört su bardağı un kullandım ben. Her unun kalitesi farklı olduğu için aldığı kadar un ekleyin lütfen. Böyle böyle kıyır kıyır bir kurabiye hamuru olması lazım. Zaten birazdan da hamurunun kıyırlığını size göstereceğim. Ona göre ayarlarsınız siz kendinizi. Ve hamurun kıvamını tutturdum. Şöyle gördüğünüz gibi yoğururken bile dağılıyor. Elimle de şu an kıvamını gösteriyorum. Çok yumuşak bir kıvamı var. Ve şöyle yuva, küçük küçük yuvarlaklar haline getiriyoruz. Yani böyle küçük cevizler boyutunda olacak. Başka bir şey bulamadım çünkü öyle küçük bir şey herkes aklına getirmeyebilir. Yani şöyle istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz tabii ki. Yani böyle küçük küçük olunca çok şeker duruyorlar. Ve böyle ben küçük bir piyon şeklinde bir şey kullandım. Siz isterseniz böyle oyacak ucuyla veya bıçak sapınız yuvarlaksa onu da kullanabilirsiniz. Yani böyle yuvarlak derin yapacak ne varsa onu kullanabilirsiniz. Alt üst ayarda yüz seksen derecede Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirdim. Her fırının pişirme derecesi farklı olduğu için lütfen kontrollü olarak pişirin. Böyle hafif üzerleri böyle, yani tam kızarmayacak arkadaşlar. Böyle yumurta sürmediğimiz için tabii kızarmayacak. Yani siz kontrollü olarak pişirin. Ve ben o arada da jöleyi yapmaya geçtim. Bir su bardağı mor lahananın suyu, bir limonun yarısının suyunu sıktım. O var içerisinde. Bir yemek kaşığı nişasta ve bir buçuk yemek kaşığı da şeker ekledim. İyice karıştırıyoruz ve kıvamını tutana kadar, böyle krema kıvamına gelene kadar da karıştırıyoruz. Lahananın suyunu nasıl çıkardım? Lahanayı ilk başta temiz bir şekilde yıkadım. Daha sonra da robokatı meyve sıkacağından geçirdim. Bütün suyunu çıkardım. Daha sonra bir tülbent yardımıyla onu süzdüm. İçerisinde bütün tortularını süzdüm. Ve öylece ekledim jölenin içerisine. Bu pastacı jölesi arkadaşlar. Normalde bu pastaların üzerinde oluyor. Bu kurabiyenin üzerinde de o jöle var. Yani böyle kara lahana kattım. Tadı kötü olur mu? Asla olmuyor. Çok lezzetli oluyor. Hatta kara lahananın tadı bile gelmiyor. Sadece rengi var. Böyle şekerli bir jöle tadında geliyor. Ve pi-, kurabiyelerim pişti. Hiç beklemeden üzerlerine hazırladığım kremayı sıkıyorum. İstediğiniz şekilde sıkabilirsiniz ama ben böyle yuvarlak yuvarlak sıktım. Sonra bir çay kaşığı ucuyla da düzelttim. Ve böyle elli gram kadar bir tere şey, çikolata erittim ve şöyle kenarlarını gezdiriyorum. O da sunum amaçlı. Bunu isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Çoğu pastaneci yapmıyor ama yani ben yapmak istedim. Ve şöyle sadece bir kenarına hepsinin gezdirip gezdirip duruyorum. Tek tek de yapabilirsiniz ama ben böyle daha çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Daha kolay olduğunu düşünüyorum. Onun için böyle yaptım. İsterseniz bitter de kullanabilirsiniz. Benimki sütlü olduğu için böyle hafif kahverengi rengi. Bugünlük bizden bu kadar. Ben de sizlerle artık vedalaşayım. Lütfen aşağıdan kanalımıza abone olun. Yandaki bildirim ziline de çift kere, iki kere tıklarsanız kanalımızın bildirim zilini açmış olursunuz ve videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Aşağıdan beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.